Bakanım hoş geldiniz. Mehmet Yalçındere, Plastik ve Plastik Ürünleri Komite üyesi aynı zamanda. Bu güzel açıklamalarınız ve yüreklice devam ettirdiğiniz çalışmalar için size teşekkür ederiz. Evet, bir değişim ve dönüşüm yaşanıyor. Aynı biraz evvel Yönetim Kurulu Başkanımız Nurettin Özdemir ve Ekonomi İhtisas Komisyonu Başkanımız Yavuz Işık'ın da ekonomi konusundaki bize açıklamalarıyla yol gösterdiği gibi siz de e, bize
Abi bir saniye.
tabii
Bilmiyorum. Tamam. Evet, buyur abi.
bizi aydınlattınız, bilgilendirdiniz, bize görev verdiniz ve birlikte çalışalım dediniz. Beraber yürütelim bu değişim ve dönüşüm dediniz. Bu da çok anlamlı ve e, bugüne kadarki çalışmalarınızın karşılığını da en azından rahatlatmak açısından, meyvelerini veriyor olması açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi dünyayı en çok kirletenler, demin de ifade ettiniz, aslında maalesef bu sürecin çok içinde değiller. Biz de bu sürecin içinde olmamıza rağmen döngüsel ekonomi ya da yaşam döngüsü dediğimiz, geçmiş sizin de verdiğiniz o güzel örneklerle e, alışkanlıklarımız var ve bunları da geliştirebiliriz dediniz. Ve e, bu anlamda Amerika'da nasıl sekoya ağacını geliştiriyorsa belki de Türkiye'de bu kenevir işlemesi e, yetiştiriciliğinin de e, çok anlamlı olduğunu ve buna e, benzer olduğunu düşünerek paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla nasıl ki Kanadalı bir doktorun bir hastasına iklim değişikliği teşhisi koyması gibi biz de Ankara Sanayi Odası ikinci. üçüncü Organize Sanayi Bölgemiz olarak sizin bu güzel e, çalışmalarınıza gerekli desteği vererek Ankara Sanayi Odası olarak da bu çalışmaları devam ettireceğiz. Sizden isteğim iki bin on dokuz yılında yirmi bir Kasım'da biz birinci döngüsel ekonomi çalıştayı yapmıştık. İkincisini özellikle sizin bu bilgi deneyiminizle bakanlığımızdaki arkadaşlarınızla birlikte yapmak istiyoruz. Bununla ilgili bize önümüzdeki günlere yönelik bir e, tarih verebilirseniz sizin katılımınızla bunu yapmak istiyoruz. Bu gündem taslağına ilişkin e, yazıyı zaten size biraz evvel toplantı öncesinde vermiştim.
Birinci isteğim bu. İkinci isteğim, gene bu geri dönüşüm deyince tabii Zeki Kıvanç Başkanımın kulağı da çınlamışken birlikte de yürüttüğümüz, yaptığımız bir çalışmamız vardı biliyorsunuz. Plastik geri dönüşüm sektörü raporunu aslında güncelleyerek size takdim ettim. Dolayısıyla geçmişte olduğu gibi gene sektördeki e, kurum ve kuruluşlarla birlikte bir çalışma e, yapmamız, bir toplantı yapmamız gerekiyor. Ve e, o on sekiz Mayıs tarihli tebliğ geri kalktı, ithalatın önü açıldı ama on sekiz Mayıs tarihli e, sizin genelgenizle Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı genelgemiz devam ediyor ve bununla ilgili bazı e, sıkıntılar var ama genel olarak aslında çantacıların ortadan kalktığını, sanayicilerin artık çöpçü denmeyeceği, ülkemizde çöpçüler kralı denmeyeceği ve bu algı operasyonunu da birlikte e, ortadan kaldıracağımız bir sürece aslında yürümemiz gerektiğini de paylaşmış olayım. Gene İ K M İ P ile beş ve altı Kasım'da Antalya'da e, plastik gelecek araştırması çalıştayımız oldu. Bakanlığımızdan gelen arkadaşlarımızın da katkılarıyla bence çok güzel oldu. Bu konuda da size teşekkür etmek istiyorum. Bir de güncel olduğu için sizi de bulmuşken onu da ifade edeyim. Çünkü söz verdiğim üzere ben Ostim Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir sanayiciyim. Ama Yıldız Sanayi Sitesi diye bir sitemiz var. İkinci el hurdacıların olduğu. Yani o görüntü bize yakışmadığı kadar orayı disipline edemeyen, edilemeyen bir konumdan mutlaka çıkartılması gerekiyor. Bu konuda da sizin bakanlık olarak desteğinize ihtiyacımız var. Teşekkür ederim.